Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin öge dizilişi özne, dolaylı tümleç ve yüklem biçimindedir? Yeterlidir yüklem. Yeterli olan ne? Yediklerimizin taze olması özne. Niçin yeterlidir? Bu ihtiyacın sağlanabilmesi için zarf tümleci. Aradığımız cümle bu değildir. Sağlıyor yüklem. Sağlayan ne? Yediklerimiz özne. Neyi sağlıyor? Vücudumuzun günlük ihtiyacı olan elementleri nesne, zaten zarf tümleci. Aradığımız cümle bu da değil. İfade ediliyor yüklem. İfade edilen ne? Bu vitaminlerin, minerallerin ve benzeri ürünlerin satışları özne. Nasıl? Milyarlarca dolarlık cirolarla ifade ediliyor zarf tümleci. Aradığımız cümle bu da değil. Kullanıyor yüklem. Kullanan kim? Milyonlarca insan özne. Ne kullanıyor? Beslenmelerini tamamlayıcı vitaminler kullanıyor. Belirtisiz nesne. Aradığımız cümle bu da değil. Farklıdır yüklem. Farklı olan ne? Bebeklerin beslenmeleri ve uyku düzenleri özne. Kimden farklıdır? Yetişkinlerinkinden dolaylı tümleç. Özne, dolaylı tümleç, yüklem. Cevabımız 1 numara A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ögelerinde yanlış ayrılmıştır? Söyledi yüklem, kim? Öğretmenimiz özne, neyi söyledi? Kıbrıs'a gideceğini belirtili nesne. Söylemiş yüklem, kim? O, gizli özne, neyi söylemiş? Benim de kardeşim kadar sıcakkanlı olduğumu nesne, doğru ayrılmış. Uyarmıştı yüklem, kim? Ömer Asım Aksoy özne. Kimi uyarmıştı? Öğrencilerini. Evet. Nesne. Nerede uyardı? Dil yanlışları konusunda dolaylı tümleç ögelerine doğru ayrılmıştır. Şaşırtıyor yüklem. Şaşırtan kim? Gençlerin marka düşkünlüğü özne. Kimi? Beni. Belirtili nesne ögelerine doğru ayrılmış. Belirtiyorlar yüklem. Belirtenler kim? Uzmanlar özne. Uzmanlar neyi belirtiyor? Geçen yılki sınav sorularının çok kolay olduğunu belirtili nesne. Burada ögelere ayırmada yanlışlık yapılmıştır. Cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Fıkra yazarken şu özelliklere dikkat etmek gerekir. Konu okuyucunun duygu, düşünce ve zekasını okşayan günlük olaylardan seçilmelidir. Evet, güncellik yani aktüalite fıkranın en önemli ayırt edici özelliğidir. Yazının planı hazırlanmalıdır. Evet, bu da doğru. Gerekiyorsa başkalarına ait deyişler saptanmalıdır. Evet, bu da fıkra için söylenebilir. İçten bir dil kullanılmalıdır. Evet, samimi bir anlatım yine fıkranın bir özelliğidir. Yazı elden geldiğince uzun tutulmalıdır. Fıkralar uzun yazılar değildir. Kısa ve yoğun yazılardır. Dolayısıyla 4 numarada bir bilgi yanlışı vardır. Cevabımız D seçeneğidir.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangileri ağır basmaktadır? Evet, betimlemede bir kişi, bir yer, bir varlık okuyucunun zihninde resmedilir. Öykülemede okuyucunun zihninde bir olay canlandırılır. Açıklamada amaç bilgi vermektir. Tartışmada amaç ise bir düşünceyi savunmaktır. Bize verilmiş olan bu parçada hem bilgi verilmiştir hem de bir düşünce dile getirilmiştir. Dolayısıyla bu parçanın anlatımında açıklama ve tartışma tekniği vardır. Cevabımız B seçeneğidir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bize bir bakış açısından söz edilmektedir. Kurmaca ve gerçek anlatıcı kavramları getirilemez. Üç bakış açımız vardır. Gözlemci bakış açısında anlatıcı olayın dışındadır. Üçüncü kişidir. Sadece gözlemlerini dile getirir. Bir kameraman tarafsızlığıyla olayları aktarır. Tanrısal bakış açısında anlatıcı yine üçüncü kişidir. Olayın dışındadır. Ancak her şeyi bilmektedir. Kahramanların akıllarından geçenleri, ne hissettiğini, geçmişlerini, geleceklerini, her şeyi bildiği için zaten tanrısal bakış açısı denilmiştir. Kahraman anlatıcının bakış açısında ise anlatıcı kahramanlardan birisidir. Birinci kişili anlatım vardır. Anlatıcı kahramanlardan birisidir. Yani bize bu parçada kahraman anlatıcının bakış açısından söz edilmektedir. Dolayısıyla her zaman kendi yaşadıkları, bildikleri, duydukları ve hissettikleri öne çıkarır. Kahraman anlatıcının söz konusu olduğu roman ve hikayeler çoğunlukla otobiyografik karakterlidir. Çünkü ben diliyle anlatıldığı için cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bugünün işini yarına bırakmamak bir kişilik özelliğidir. Bu cümlede bir yazım yanlışı yoktur. İstanbul'a geldiğinde bana mutlaka uğrar. İstanbul'a, İstanbul özel isimdir. Özel isme getirilen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Bir yazım yanlışı yoktur bu cümlede. Ders çalışmak için arkadaşına gitti. Bu cümlede de bir yazım yanlışı yoktur. Onun bunu söyleyebileceğine inanmıyorum. Bu cümlede de bir yazım yanlışı yoktur. Tatilimizi Antalya'da geçirmeyi düşünüyoruz. Buradaki da bağlaç değildir, bulunma durum ekidir ve bulunma durum eki sözcüğe bitişik yazılır. Özel isme kesme işaretiyle getirilmeliydi. Ayrı yazıldığı için, bağlaç gibi yazıldığı için bu cümlede bir yazım yanlışı vardır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Böbreğinin birini ameliyatla aldılar. Bu cümlede bir yazım yanlışı yoktur. Sabahları balığa çıkarlar. Bu cümlede de bir yazım yanlışı yoktur. Bu havada dağa tırmanmak istiyorum. Bu cümlede bir yazım yanlışı yapılmamıştır. Hadi seni yemeğe götüreyim. Bu cümlede de bir yazım yanlışı yoktur.
Çoğunun ruh sağlığı bozulmuştu. Burada bir yazım yanlışı vardır. Çünkü ünsüz benzeşmesi kuralına uyulmamıştır. Ş sert ünsüzdür ve sert ünsüzle biten bir kelimeye yumuşak ünsüzle başlayan bir ek getirildiğinde buradaki yumuşak ünsüzün sertleşmesi gerekirdi. Ünsüz benzeşmesine uyulmadığı için yazım yanlışı vardır. Cevabımız B seçeneğidir. Parçada genel özellikleri verilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Parnasizm, realizmin ve naturalizmin şiire yansımasıyla oluşmuş bir akımdır. Empresyonizmde izlenimler ön plandadır. Klasisizmde kuralcılık vardır. Akıl, sağduyu vardır. Romantizmde duygular ön plandadır. Sürrealizmde ise bilinçaltı önemsenmiştir. Konularını ulusal efsanelerden, Hristiyanlık mucizelerinden, tarihten ve günlük olaylardan almıştır. Sanatçılar olaylar karşısında kendi duygu, düşünce ve izlenimlerini anlatmışlardır. Doğaya büyük sevgi gösterilmiş, duygu ve hayale önem verilmiş. Böylece lirik şiir yeniden gelişme olanağı bulmuştur. Evet, duygu ve hayalin önemsendiği, ulusal efsanelerden, tarihten konuların alındığı bu edebi akım romantizmdir. Klasizme tepki olarak doğmuştur. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde Cenab Şahabettin ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Sanat, sanat içindir anlayışıyla şiirler yazmıştır. Evet, diğer Servet-i Fünun sanatçıları gibi sanat sanat içindir anlayışını benimsemiştir. Şiirlerinde aşk, tabiat gibi konuları ağırlıklı olarak işlemiştir. Evet, bu da doğrudur. Sembolizmi şiirlerine yansıtmış, bu akımı edebiyatımıza tanıtmıştır. Evet, bu da doğrudur. Cenab Şahabettin sembolizm akımını ilk uygulayan sanatçıdır. Şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmış, ahenge, musikiye önem vermiştir. Evet, hep aruz ölçüsüyle şiirlerini yazmıştır. Sembolizmden dolayı ahenge ve musikiye önem vermiştir. Bu da doğru bir bilgidir. Anlaşılmak hevesiyle şiirlerinde açık, yalın bir dil kullanmıştır. Bu bilgi yanlıştır. Çünkü onun dili açık, yalın değildir. Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü, ağır bir dildir. Hatta o güne kadar hiç kullanılmayan değişik tamlamalar oluşturmuştur. Cevabımız E seçeneğidir. Bu cümlede numaralanmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Servet-i Fünun şairleri de divan şairleri gibi aruz ölçüsünü kullandılar. Evet, bu bilgi doğru. Söz sanatlarına sıkça yer verdiler. Evet, ağır bir dilleri var. Anlaşılır bir dil kullanmayı hedeflemediler. Evet, bu bilgi de doğru. Ahenge önem verdiler. Özellikle sembolizmin etkisiyle ahenk önemsenmiştir. Söyleyeceklerini gazel, kaside, rubai gibi sınırlı sayıda nazım biçimi içinde aktardılar. Bu bilgi yanlıştır. Çünkü Servet-i Fünun sanatçıları divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanmamışlardır. Serbest müstezat ve Batı edebiyatından alınan sone terzerima gibi nazım biçimleri kullanılmıştır. 5 numarada bilgi yanlışı vardır. Cevabımız E seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinde bir noktalama yanlışı yapılmamıştır. Özel isme getirilen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. B seçeneğinde de yine bir noktalama yanlışı yoktur. D ve E seçeneklerinde de noktalama yanlışı yapılmamıştır. Bu projede istasyonlardan biri olarak düşünülen Yenikapı'daki kazılar sırasında bulunan antik liman kalıntıları İstanbul'un tarihçesinin güncellenmesi gerektiğini ortaya koydu. Burada noktalı virgül yanlış kullanılmıştır. Çünkü özneyi belirtmek için noktalı virgül değil virgül kullanılır. Eğer özneden sonra eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanılmış olsaydı o zaman özne noktalı virgülle belirtilirdi. Ancak bu cümlede başka bir yerde virgül kullanılmamıştır. Dolayısıyla virgül yerine noktalı virgül kullanıldığı için bir yanlışlık yapılmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada ayraçla gösterilen yere hangi noktalama işareti getirilmelidir? Bu evlere İtalya'da rastlamak oldukça şaşırtıcı. Bunun öyküsü şöyle. Burada bir açıklama yapılacak. Açıklama yapılacağı için de buraya iki nokta getirilmelidir. Cevabımız B seçeneğidir.